Gel bakalım. Gel. Gel yanıma. Gel bakalım. Şimdi Bozo ve Tomos'un durumunu çözdük arkadaşlar. Bir tek bir şey kaldı. Bugün yine Bozo bağlı dursun. TOMAS serbest dursun. Biraz birbirlerine daha alışsınlar. Şu anda ben Bozo'yu sevmeye gittim. Ve TOMAS yine beni kıskandığı için koştu geldi. O yüzden hırlaştılar. Normalde TOMAS yaklaşmıyor artık. Hani alfalığını kabul etti. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız yazmış. Alfalık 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 gerek var mıydı gibisinden. Arkadaşlar ben Böyle can atmıyorum ki aman alfalığı birinden biri alsın, şöyle yapalım böyle yapalım. Bunların doğal hayatı arkadaşlar. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa ertesi gün. İlla ya kapışacaklar ya bir şey olacak. Ha, gönül ister ki kapışmasınlar da sadece hırlaşmayla birbirinin üstünlüğünü kabul etsinler. Ama olmuyor arkadaşlar. Şimdi ben can atmıyorum yani illa bunlar alfa olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Kesinlikle öyle bir şeyim yok, gayem yok arkadaşlar. Beni bilen biliyor zaten. Ya sonuçta bir de TOMAS gitti saldırdı. Yani mantık olarak düşünürseniz yani ben Tomos'un kulağına fısıldamıyorum ki git de Bozo'yla kavga et diye. Böyle bir imkan var mı arkadaşlar? Yok. Yani demek ki bunların doğal hayatı. O ondan bir, hayır hayır. O ona bir yani daha doğrusu Bozo'yu tanımadığı için veya onun alfa olduğunu bildiği için ona bir üstünlük sağlayabilir miyim hesabından, ama olmadı. Ha şunu da söyleyeyim. Yabani hayvanlarda, kurtlarda üstünlük yok mu arkadaşlar? Alfalık var. Hadi şöyle bir örnek de vereyim. Bazı arkadaşlar demiş ki işte adını siz getirin. Tomos'tan dolayı gayrı o daha bir şeye yaramaz. Onun işi bitti. Yıldı gibisinden. Şimdi kurtların arasında alfa ne yapıyor? Hepsini dövüyor değil mi arkadaşlar? Dövüyor. Ne oluyor? Yani o kurdun yani dayak yiyen kurtlar yabancı kurda veya köpeğe karşı çekingen mi duruyorlar? Tam tersi. Yani sadece buradaki olay Tomos'un Bozo'ya saygı duyması. Orada da kurtların alfa kurda saygı duyması arkadaşlar. Hemen yıldı, bitti, öldü, gitti. Böyle bir dünya yok. Bakın birkaç gün sonra inşallah görürsünüz. Yine Tomos'u gezdirdiğimizde yabancı köpeklerle falan denk geldiğinde aradaki fark o. Hatta şunu söyleyeyim. Panzer Bozo'yu görünce ne yapıyor? Bozo üstüne yürüdüğünde tamam eyvallah diyor. Ama yabancı bir köpeğin karşısına geçtiğinde ne yapıyor? Dikleniyor. Hani bu erkek köpek olsa dahi ona dikleniyor. Bu budur arkadaşlar. Hemen öldü, bitti, vay işte yıldı. O enikten daha bir şey olmaz.
Gibi gibi. Hatta şunu da söyleyeyim. Ya işte biri 11 aylık, diğeri eke köpek. Yine söylüyorum arkadaşlar, ben bu köpeğin kulağına fısıldamıyorum ki. Git de bozoyla dahlaş diye. Yani bunların doğasında var ki ben kapıyı açtığımdan çıkıp gidip orada uğraştığı biri oluyor. Hatta bir tanesi de yazmış ki kapıyı bilerek kilidini şeyli bırakmış açılıyor diye. Arkadaşlar <laughs> böyle bir şey yok bakın. Kilidi bakın burada. Bakın. Kilidi burada bakın. Şimdi buradaki tek hatamız ne? Hata derken böyle bir şey aklımıza da gelmezdi. Bu kapı bu tarafa çektiğimizde esnediğinden o kilidi dur oğlum bir dakika. Şura gitmiyor. Sadece şura esnediğinden çıkıyor arkadaşlar. Bir tek sıkıntımız o. Yani böyle bir düşünceler aslında bunları yazan arkadaşlar hani kendi düşüncelerini yazarmış arkadaşlar, bilirsiniz. Nasıl söyleyeyim, insanları yargılarken kendileri o kafada oldukları için o şekilde yargılarlarmış. Yani Deli İbo'yu tam olarak tanımadan yargılamaları bence uygun değil. Hatta ben değil, kim olursa olsun iyice bir tanıyacaklar. Ondan sonra zaten hatta ben her videomda söylüyorum arkadaşlar. Hani daha önceden de söyledim. Ben eğer kavga meraklısı bir insan olsaydım, yani köpeklerin kavgasını sevseydim, ben şu anda, bakın burası çok önemli bir yer arkadaşlar. Lütfen burayı iyi dinleyin. Ben şu anda 60 bin civarına geldik. 60 bin değil de o kadar verdiğim emeğe karşı 600 bin, 700 bine geldiydik şu anda. Hani eğer köpekleri bile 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 kavga ettirseydim bu hesabı yaşardık. Yani demek ki öyle bir durumumuz yok. En basitinden buradan tutun arkadaşlar. Yolar. Bak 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 bak. <laughs> Zeyno panzeri çok seviyor arkadaşlar. Nedense panzeri çok seviyor. Hatta üstüne çıkıyor. Aynı erkek köpek dişi köpeğin üstüne çıkar gibi üstüne çıkıyor. Yani bu ne demek oluyor? Panzeri istediğinden dolayı onu şey diyor. Bu arada arkadaşlar yavrularımızı evimize götüreceğim. Evin arkasında bir yerim var. Aşağı yukarı 3 3 12 3 metreye 12 metrekaresinde öyle bir yerim var. Oraya bir yuva yapacağım. Artı oraya yavrularımızdan ziyade bir iki tane veya üç tane de bir süs köpeği de gelebilir.
Orayı Leyla Nur'a, yani kızımıza, kızımızın kanalına teslim edeceğim. O orada artık videolarını çekecek, paylaşacak, ayrı olacak. Çünkü ben bu kanala yetiştiremiyorum arkadaşlar. O da diğer kanalda beni zorluyor. Video atmasak da olmuyor biliyorsunuz. O yüzden Leyla Nur yavrularla ilgilenecek. Ha, yavrular büyüdükten sonra ne olacak derseniz çiftliğimize büyüyenleri getireceğiz arkadaşlar. Orayı değiştireceğiz. Yani Leyla Nur'un kanalının köpeklerini değiştireceğiz. Bunlar büyüdükçe bize gelecek. Ya bir nevi orada üretim gibi bir şey olacak arkadaşlar. Yani Leyla Nur bunları yetiştirecek inşallah. Dediğim gibi şimdi şöyle bir şey de var. Gerçekten de benim kızım Leyla Nur köpeklerden de bayağı şeyini biliyor. Hal ve hareketlerini. Çünkü yanımızda dura dura öğrendi. Bana öyle şeyler söylüyor ki ben hani Allah Allah diyorum, bunu sen mi söyledin diyorum. Yani şaşırıyorum. Gerçekten de güzel düşünceleri var fıstık kızımın. İnşallah. Lan oğlum sen erkek misin kız mısın? Şuna baktıkça hep gözlerin kirpiklerine bakar mısınız arkadaşlar? Anam yiyeyim lan seni la. Ay. Ben seni yerim diyor. <laughs> Dürzi. Bozo. Kral. Bak oğlum alfalığını kabul etti, tamam mı? Tamam mı paşam? Bakın arkadaşlar şu anda bakın kazınıyor da sıkıntı yok. Yani dediğim gibi zaten o gün Bozo alfalığını kısa bir sürede gösterdi. Hani ortalık çamur olduğu için o yüzden bu kadar üstü başı kirli. Bakın ne yara var ne bere var. Hiçbir şey yok. Sadece üstü kirlendi. O da çamurdan dolayı arkadaşlar. Hatta şöyle gösterebilirim. Bak kaç kilo taşıyorum ayağımda. Kalkmıyor bile. Durum bundan ibaret. Şu anda ben Bozo'nun yanına gittikçe bu beni kıskanıyor. Orayı göstersem mi göstermesem mi? Yok, orayı göstermeyelim arkadaşlar. Çünkü yine gelip de dalaşabilirler mi? Bir de Bozo ipte ama bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle ben kamerayı şuraya yerleştireyim. Tamam. Şöyle de var mı? Onu elleme oğlum. Onu elleme. Gel. Dur. Onu elleme. Ben sakin duruyorum arkadaşlar. Şu anda TOMAS tabii benim arkamda duruyor. Otomatikmen sonuçta alfayı yani Bozo'nun ne olduğunu gördü. O yüzden eğer Bakın Bozo istifini bile bozmuyor arkadaşlar. Çünkü birbirlerini hissediyorlar yani. Yani bu Bozo hala Bozo'ya karşılık verecek bir histe olsa bunu Bozo iyi bilir. O yüzden bakın istifini bozmuyor. O şekilde. Aferin size. Tamam. Tamam. Şu anda şey de olabilir arkadaşlar. Bozo'nun yanına gidip de biraz sevsem belki yaklaşır ama bunu yapmayacağım. Panzer. Aylık yapma. Ayı panzer. Şu anda hemen yanıma geldi arkadaşlar TOMAS. Çünkü Bozo'nun dediğim gibi alfalığını kabul ettiği için Bozo gerçekten de bugün biraz ipte dursun. Güzelce bağladım. Sırtından da bağladım. Tasmayı sıyırmasın diye. Önlemimi aldım. Ondan sonra Tomas'ı çıkarttım. TOMAS biraz takılsın, oynasın, etsin. Ondan sonra bir arada şey yaparız. Hatta o gün evet. Bakın onu hiç sevmiyor arkadaşlar. Bak Panzer de direkt ona yürüyor. Nasıl söyleyeyim? Bir arada yine Bozo'yu ipten çözeriz. Tomas'ı da boş bırakırız. Ama o sefer de ne yaparız? Bu köpeklerimiz bağlı olur. Arayı karıştırabilirler. Öyle öyle alıştırırız. Ondan sonra da bunları da bırakırız. Bu şekilde ortamı bulduk. Evet, Bozo'nun yaşında bir köpek gelecek mi? Nasip olursa gelecek arkadaşlar. Bu yavrularımız eve gittikten sonra ya o sokaktaki sarı köpek olacak arkadaşlar ya da Hacı kardeşim biliyorsunuz davardaki davar sahibi. Onda bir arkadaşının bir köpeği var. Yalnız onun karşılığında bir ücret istiyor ama duruma bakacağız. Şu an dediğim gibi ücretli köpek alacak konumda değilim arkadaşlar. Yine biraz araştıracağız. Hele bir yavrular elimizden bir gitsin, eve gitsin arkadaşlar. Evde dursunlar. O zaman da Tomas'la Bozo'yu neyi iyice anlaştırırız. Ondan sonra ikinci bir köpeğimizi getiririz inşallah. Bakın arkadaşlar dediğim gibi gördünüz mü? O dişi, o erkek. Ama yani buradaki olay ne? Hançeri hançer diyorum, panzere hatta bir nevi öğretmiş gibi bir şey de oluyor arkadaşlar. Yani bunu istiyorum der gibi bir şey de oluyor. Bak. <laughs> Hatta Tomas'ı zincirinden çıkarttım arkadaşlar. Baktım sıkıntı yok. Alfalık tam olarak kabul olmuş. Yanına gitmiyor. Zincirden bıraktım. Acemi asker. <laughs> Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.